Evet arkadaşlar, şu an LMC 470E, Musica 470E modelimizin içerisindeyiz. Bunu size hızlı bir şekilde kısaca tanıtmak istiyorum. Daha detaylı tanıtımlarımızı inşallah showroom'umuza geçtiğimizde orada sizlerle hep birlikte paylaşacağım. Gelelim Gizem Hanım şöyle. Burada büyük boy bir yatağımız var. Double yatak diyoruz buna. Diyebiliriz değil, deriz yani zaten double yatak. Ve bu yatak aynı zamanda iki kişilik ayrı ayrı hale gelebiliyor. Hemen onu gösterelim. Bu şekilde iki kişilik ayrı ayrı yataklar oluşabiliyor. Ve aynı zamanda böyle hani bizim eskiden köylerde vardı ya sedir dediğimiz sedir şeklinde böyle güzel bir oturma alanı da oluşmuş oluyor karşılıklı. Burada okuma lambalarımız mevcut. Camları da çok göstermeme gerek yok ama yine gösterelim bilmeyen arkadaşlar için. Sineklik ve güneşliklerimiz zaten bizlerde standart. Truma Boiler'in az önce dışarıdan göstermiştim. Hem elektrikle ve 220 ile çalışan kumanda paneli. Burada güzel böyle saklama alanlarımız var. Şu şekilde buranın mahremiyetini korumak için böyle bir kapımız daha var. Gizem Hanım, banyoyu kısaca tanıtalım. Tavan havalandırmamız büyük boy. Kaset tuvalet standart bizlerde. Bunda ekstra olaraktan yerde bir ahşap söyleyemedim. Ahşabımız var diyelim, öyle devam edelim. Çekmecemiz mutfak için, kaşıklar için güzel bir uygulama. Hepsinde stoper mevcut. Bu çekmecelerden yine aşağıda bir tane daha var. Thetford ocağımız üçlü. Mutfak dolaplarımız buradan kilitli sistem bu şekilde açılıyor. Hepsi stoperli yine. Burada bu şekilde baharatlık takımlarını koymamız için bir yerimiz var. Buzdolabımızı gösterelim. Buzdolabımız domatik 3 sistem buzdolabı mevcut. 3 sistem deyince ne anlıyoruz? Bazen hani belki bilmeyen arkadaşlarımız olabilir diye söylüyorum. LPG ile çalışıyor, 12 voltta çalışıyor ve 220 ile çalışıyor. Yani 3 sistemin anlamı budur. Bu şekilde bir buzdolabı uygulamamız var bu karavanımızda. Yine şurada evyemizi genişletmek amaçlı bu şekilde bir uygulama daha var. Truma'nın iç mekan ısıtıcısı var. Aynı zamanda 220 ile de bütün her yerden eşit miktarda hava sağlayaraktan şu şekilde şu gördüğünüz kanallardan sıcak hava dağılımı, yine bu kanalların aynısı buralarda da mevcut. Buralardan sıcak hava dağılımı sağlıyor. Bu karavanımızda 3 adet havalandırma var. Sanki uçaklardaki hostesler gibi olduk biz de, işte sağdan çıkış soldan çıkış der gibi oldu bir an için. 1, 2 ve 3. Üçüncü havalandırmamız bunda ekstra, normal standart pakette olmayan büyük boy bir havalandırmamız mevcut. Aynı zamanda bunda yine standartta olmayan domatik tavan klimamız var. Sıcak soğuk. Bunun etrafı ışıklıdır. Arkadaki havalandırmamızın etrafı ışıklı. Yine oradan bu tarafa doğru gelirken gaz alarm sistemimiz var standart. Su seviye göstergemiz var standart bu pakette. Yine buradaki havalandırmamızda ışıklı havalandırma. Ya bunları çok detaylandırmak istemiyorum. Zaten olmazsa olmaz bizim karavanlarımızda. Güneşlik ve sineklik hepsinde var.
Bu şekilde prizlerimiz şöyle ışıklar için ve oturma grubumuz. Oturma grubumuz aynı zamanda yatak olabiliyor. Burası da geniş iki kişilik bir yatak haline dönüşmüş olabiliyor. Tabi bir kişi çok rahat, iki kişi de yatabilir. 3 adet cam mevcut burada da. Gardırobumuzu göstermedik. Gardırobumuzu gösterelim. Kontrol panellerimiz burada oluyor genelde. Alde'nin uydu sistemi var bu karavanda. Bu da normalde standartta yok. Ekstra kullanılmış bir şeydir. Televizyonumuz var. Televizyonumuz uzatma sistemi ayak var. Uzatma sistemi ayak ile hem dışarıya çıkabiliyor hem arka yatak odasındakiler izleyebiliyor. Veya arka oturma grubundakiler diyelim izleyebiliyor. Burada kapı sinekliğimiz var. Gizem Hanım şöyle gösterelim. Kapı sinekliğimiz bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Kısa bir tanıtım oldu. Zaten söylemiştim. Tekrar görüşmek üzere.